Herkese merhaba arkadaşlar. Bir gün parkur oynuyoruz. Kaçıncı bölümü? 2 bu sefer. 2'de bitiyor bu son bölüm. Ve bir de kendi yaptığım son parkurları göstereceğim. Bazıları çok uzun olabilir. Çünkü onlar için şimdi 5 ay emek vermek için siz de 5 ay çalışın. Kolay olur. Şimdi başlıyoruz. Birinci parkurdan başlıyoruz. Bu parkur işte dediğim parkur. Yaptığım şey oyunun en uzun parkuru gibi bir şey. Tabelayla merhaba yazmışım. Hop hop hop. Buradaki daha da zor olabilir. Çünkü burada daha da mesela şöyle. Hani siz burada bak böyle yapıyorsunuz. Eğer ama buraya değerseniz daha da yukarıya gidiyorsunuz. O yüzden ona değmeden hop böyle gideceksiniz. Ama burayın da bir kuralı var. Kural şöyle. Buradan atlarken buraya gelmeniz yasak. Yasaktır. Devam edelim. Atla. Hop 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 hop. Şimdi buradan nasıl atlayacağım? Kaç metre var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yapıyorum şaka. Burayı ışınlanarak geçebilirim de lava bastım. Ah ah ah. Değil mi? Hızlan. 1, 2, 3. Hop. 3. Gördünüz mü? Uzun yerde atladım. Şimdi bunu nasıl geçeceğim? Hızım da yüksek. Hızım bitiyor. Ha?
Evet, hop. İlkini atladım, ikinci, üçüncü, dördüncü. Bir yukarıda lav var. O yüzden yavaş yavaş gitmelisiniz. Orasıysa bir seviyenin şeyi, bölümü. Bak eğer buraya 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 atlarsanız ya da şu az önce atladığımız makineyle kileyle atlarsak onları deyip biliriz. Şansınız %40 olabilir. Hadi devam. Aa, terse gidiyormuşuz. Dur, ne doğru la? Ha, burası doğru. Ah, hoppa. Bitti. Aa, bu top var yani. Burada da bir uyarı var. Eğer bu toptan buraya atlarsanız ceza verir. O yüzden bu oyunun da bu parkurunda bileceksiniz. Şimdi bunu atlamayacaksınız. Çünkü bu hani o hani atlıyorduk ya, bu da atlatıyor ama bu yavaş, ama bu biraz yüksek atlatıyor. Çok yüksek atlatıyor. Eğer ama bu sizin atlama kontrolünüzü siliyor. Bakın görün. Bak silindi bu. O yüzden atlama şeyi. O yüzden bu lavlardan da böyle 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 gideceksiniz. Şimdi ölebilirsiniz. Burada da doğma yeri var çünkü. Hop. Tekrar atlama özelliğinizi kaptınız. Burada nasıl geçeceğim? Hop. Öldüm. Şimdi o zaman böyle olacak. Hop. Oha, lava değiyormuş az kalsın. Ah, bu ne lav sandım. Şimdi bu ne? Aa, bunlar ne? Buralar kaçma yerlerdi. Kaçma bu. Seviye kaçma. Nasıl attı? Bu. Toninca. Toninca.
Oldu. Yine o şey atlamamızı yaramıyor. Şimdi nasıl yapacağım? Çok zor oluyor bu sefer. Aa, en zor seviyedeymiş. O zaman şöyle. Gördünüz mü yaptığım şeyi de? Böyle şeyler de mi var be? Ama altı geçit. Şimdi imkansıza mı geldik? Bu imkansız mı? Dur bak. Çıkalım bir şu moddan da. Hala atlama özelliğim mi yok benim? Hop. Buraya değmeyeceğiz herhalde buradan. Bu ne yarıyor ki? Ben bunu boşuna mı koydum? Neyse ya. Atıyor mu? Tavan şey. Buradan nasıl atlayacağım? Hile yapıp buradan gidebilirsiniz ama. Gidemezsiniz. Bir tek ben giderim. Burayın da bir orası var. Eğer buraya değerseniz hata oluyor. Diğer level seviyelerine geçmek oluyorsunuz. Şimdi parkur bitecek. Oradan sadece ben geçebilirim. Çünkü parkur yapamıyorum. Hop, go. Go. Ters gideceğiz değil mi yine? Aa, o ne la? Lav mı o? Değdi bile. O zaman ters gideceğiz. Ters ters. Bak böyle gideceğiz. Hop. Go. Ters. Don. Oldu, kolay gibi oldu. Alan mı bu lavı? Bu görünmez yapmışlar. Let's go. Go. Aa, hemen öldüm. Görünmez olduğu için buradaki bu buraya geliyorsunuz. Buradan atlıyorsunuz. Atla atla hop. Burası da mı lav? Hello folks. Yes. Yo. Aa, ölüyorlar. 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 Bu da oraya bakıyor. Gözüyle oraya bakıyor. Biliyorsunuz bu son level değil. Daha buralar var.
Gizli geçitten gidebiliyoruz buraya. Gizli geçit. Çünkü burada lavlar, ateş akıyor. Akıyor. Ve her böyle. Değmeden. Aa, parkura geldik. Kaçma parkuru. Hop. Hop. Lavlara değmeden. He? Son yer mi bura? Ciu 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 ciu. Bitti. Evet. Birinci parkur bitti. Şimdi ikinciye gidiyoruz. İkinci parkur. İkinci parkur bu parkur değil. Bu şeyler. Parkur yapma blokları. Mesela böyle şeyler var. Herhalde kuleler de var. Kuleler de var. Kolay. En kolay, kolay. Kolay niye kırmızı? Heh. Bu doğma şeyi herhalde. Bu top. Bu aşağı bir yukarıya giden parçalar. Bu kırmızı aşağı gidiyor. Beyazı yok oluyor aşağı gittiğinde. Bu hız şeyi. Bu ne? Lav yok oluyor özelliği. Bu ne? Bu sefer beyaz bir şey yok oluyor. Bu sefer bunlar ne yarıyor? Aa, o düşmeye. Bu ne yarıyor? Oyun baştan başlamaya yarıyormuş. Bu ne? Dur bir. Bu neye yarıyor? Hiçbir şeye yaramıyor bu. Bu dönüyor. Bu ne yapıyor? Bu öldürüyor. Bu sağlık mı veriyor? Bu sağlık veriyor herhalde. Bu yok oluyor. Evet, yok oldu. Bu hemen yok oluyor. Her gidelim. Bu ne? Abi tabelayı niye ben bu kadar yapmışım? Neyse. Sığmıyorum. Bu neymiş? Bu neymiş? Bu da herhalde şey, kılıç kullanma. Bu ne? Bu ne, bu ne? Bu uçmaya mı sağlıyor? Bilmiyorum, uçmaya mı sağlıyor gibi bir şey. Bunlarız. Bu atlamamızı yok ediyor, yok ediyor. Du. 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 Derna. Derya. Derya.
Aa, video bitiyormuş. Bu ne yarıyor? Bu hiçbir şey yaramıyor. Bu buton. 5 saniyelik buton.